Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Mescid-i Nebevi'de ki abdesthanelikleri ve lavaboları çekmek istedim. Gerçekten çok güzel yapmışlar bence. Yani bunun gibi belki Mescid-i Nebevi'nin altında 100 tane böyle abdesthane, lavabo, abdesthane. Yani iki abdesthanesi var. Ortası da full böyle lavabo. Şu şekilde. Buralar lavabo komple. Lavabolarda da hem tuvalet var hem duş var. Bu klozet. Mesela şurayı açalım. Mesela buraya asıyorsunuz eşyanızı. Burada duş başlığı. Burada da lavabo ihtiyacınızı göreceğiniz. Şu ileride de göründüğü üzere orada da abdesthane. Bu şekilde bir sürü altında şeyler var. Sizinle paylaşmak istedim. İyi günler.